Arkadaşlar merhaba. Bugün röfle bonesiyle saç açıp röfle yapmayı sizlere göstereceğim. Şimdi evinizde bir tığ varsa tığdan şöyle saçları buradan daha rahat olacak. Bakın önce deliyoruz.
Şimdi
Evet, annemin saçını yapıyorum bugün. Şöyle boneyi önce deldik. Bakın çok yakın gösteriyorum.
Oradan
Evet, saç çıktı gördünüz. Biraz daha çıkartalım. Bu şekilde. Evet, saç çıktı. Bu şekilde saçları çıkartacağız her yerden. Daha sonra açma işlemi uygulayacağız. Açma işleminde görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrar merhaba. Açıcımızı hazırladık. Bu da saçımız, boneye geçirdik. Boneden tek tek saçları tığ yardımıyla çıkarttık. Bakın şimdi açıcıyı şu şekilde sürüp tarayacağım. Evet. Şimdi şu şekilde sürüyorum. Daha sonra bu tarafa doğru sürüyorum. Daha sonra tarağımızda şöyle tarıyoruz ve bırakıyoruz. Açıcıyı sürdük. Kaç dakika bekletiyorduk? 35 dakika bekleteceğiz ve sürekli kontrol edeceğiz saçı. İstediğimiz kıvama gelince yıkayacağız ama 30 dakikanın altında istediğimiz kıvama geleceğini zannetmiyorum. Bitmiş haliyle göstereceğim sizlere. Arkadaşlar bone ile röfle yapıyorduk. Şimdi üstüne cila yapacağız. Saçımız çok güzel açıldı. Yalnız bir 55 dakika beklettik. Annemin saçları çok kalın. Şimdi cilayı nasıl yapacağım? 11.1 küllü kumral. Evet. Bundan gösteriyorum. Çok az koyacağım. Ve onluk oksidanla yapıyorum. Çünkü alttaki saçlarımız koyu etkilenmesinde. Ve bunu kaç dakika bekleteceğim? 10 dakika bekleteceğim. Hatta saçın durumuna bakacağım. Öyle birazcık da, çok az da Nevacolor'ın Silver'ı bu. Çok güçlü bir silver. Ondan katacağım. Ondan bakın Şu kadar kattım. Bu kadarcık bir boyayla cila yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu çünkü gri, çok gri. Ama gri bile olsa korkmayın. Akacaktır. Onluk oksidan koyuyorum. Ve içine de göstereceğim. Bakın oksidanını koydum. İçine de biraz da su koyacağım. Bunları karıştırıp cila yapıp 10 dakika bekleteceğim. Sonucu sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, saçımızın bitmiş hali bu şekilde. Şöyle gösterelim. Fönsüz. Evet, bakın inanılmaz doğal güzel bir sarı oldu. Şöyle, evet. Biraz netleşsin. Işık yetersiz. Evet, çok güzel.